Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Ege de yanımda. Arkadaşlar şimdi başka bir bayrağa gideceğim ben. O da gelir inşallah. Şimdi başka bir bayrağa gidiyorum. Yeşil bayrağa gideceğim. Ege de gelecek şimdi. Ege gelsin benim bayrağıma şimdi. Ege'nin istek atmasını bekliyorum. Geldim. Şimdi Ege ile birlikte Build a Boat oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi dit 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 tık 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 dit dit tat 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 tat. Arkadaşlar video tekrardan başlamış gibi yapacağım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi tekrardan başlamış gibi. Arkadaşlar şu Ege'nin kafasına çıktık. Şimdi gemilerimizi çıkarıyoruz. 4 katlık gemi çıksın. Gemini çıkar diyeceğim. Gemini çıkar. Gönderdim. Gemini çıkar. Lan Ege gidiyor. Arkadaşlar Ege gitti. Merhaba. Arkadaşlar şimdi Ege de geldi. Ya beni tutmayacaktın. Arkadaşlar birazcık adamlar delirmiş. Ege nerede? Ege yok. Lan Ege neredesin Ege? Ege. Nerede Ege? Ege. Ege. Neredesin Ege? Ege yok arkadaşlar. Ege nerede? Evin içinde mi? Dur. Bakayım. Devletin içinde galiba.
Gel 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 gel. Gir, gir evin içine. Tap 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 top tap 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 top tap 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 tap. Dur, çıkamıyorum ya. Çıkamıyorum. Yam yam tap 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 top. Çık sen. Sen mi dene? Sen mi dene? Orayı açmak yasak. Çıkamadık. Çık, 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 çık. Çıktım. Tamam. Bir üst kata daha çıktık. Bir üst kat, bir üst kat. Çıkmışım zaten. Gel. Dur koyuyorum. Koyacağım. Dur şunu koyayım. Gel sana da koy. Arkadaşlar. Hadi gidiyoruz şimdi. Tat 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 tat. Arkadaşlar Ege arkadaşım da Türkçe konuşuyor yani söyleyeyim. Şimdiden bütün herkes Roblox'ta İngilizce konuşuyor ya. Bu Türkçe yani. Biz Türkçe konuşuyoruz da Türk dildeyiz. <laughs> Arkadaşlar. Bu ne yapıyor ben bilmiyorum ki ya. Şu ne işe yaradığını bilmiyorum. Ege koydu şimdi de. Ne yapacağım? Ne işe yaradığını arkadaşlar hiç bilmiyorum. Acaba bizi mi kurtarıyor? He, kalkan. Bize vurmuyor. Çok iyiymiş. Ben de bunu alacağım. Ne çıkar? Join, hayır gelmezsin. Arkadaşlar ben kapıyı kapatıp geliyorum. Çok ses geliyor. Arkadaşlar kapı kapanmıyor. Kapının bir şey varmış. Arkadaşlar biz böyle sona doğru gideceğiz. Hiçbir şey de kırılmıyor. Ben onu alacağım arkadaşlar. Çok fazla alacağım. Bu gemiye kullanacağım onu da. Ya arkadaşlar ben diyordum ki acaba bu ne ya? Hiçbir işe yaramıyor. Galiba hızlandırıyor dedim. Ne yapayım ki ben hızlandırmayı diyordum. Ya Ege bana öğrettiği çok iyi oldu şu an. Şimdi hiçbirimiz daha kırılmıyor.
Burada da kırılmayacak. Ha, kırıldı gitti o. Bizi koruma şeyi. Bir şey olmaz. Daha yanlarda korumalar var. Yine de geçeceğiz arkadaşlar. Belli. O bir de koruma çok işe yaradı. Ben o korumadan bayağı fazla alacağım. O çok iyi işe yarıyormuş. Kaç tane alabiliyorsam şu an alacağım onu. O kadar işe yarıyormuş ki. Daha yeni öğrendim. Ha, Ege onu kapatmış. Açsana Ege. Aç. Aç aç Ege. O şeyi aç. Kırıldı mı? Ha, kırılmış. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar her gün Ege'yle video gelsin mi? Bence gelsin ya. Çok güzel oluyor Ege'yle videolar. Bir de Ege çok iyi gemileri var. Ben göstermek. O gemin... Dur. Gemi... Ne diyor ya bu? Neyse bir şey demiyormuş. Arkadaşlar Ege size merhaba dedi. Bakın yan tarafta. Bak şu götürdüğüm şey orada. Bak şu. Ege şu. Ege çiftçi diyen. O Ege size merhaba demiş. O da... Şimdi şunu kapatalım. Geçelim. Ben birazcık kötü gemilerim var. Bu çok kötü mesela. Lila gemi de çok kötü. Bana arkadaşlar ismimi yazıp şey yapabilirsiniz. Bakın ismimi yazabilirsiniz. Ege'nin ismi bu. Hemen bir kağıda alıp yazabilirsiniz. Aa, Kerem de girmiş. Güzel. Arkadaşlar benim ismim de bak burada. Şu. Ömer Asaf TV 12. Onu yazıp bana hediyeler gönderebilirsiniz. Lütfen arkadaşlar bir hediye gönderin ki benim güzel şeylerim olsun. Zaten canlı yayın çekerken siz de girersiniz arkadaş isteği atarsanız daha iyi olur.
Canlı yayın falan çekeceğim. Bir abone yapın beni. Öyle arkadaşlar isteği atın. Öyle oynayabiliriz. Bunları söyleyeyim. Ege'nin de ismini yazabilirsiniz. Kerem'in de ismini yazabilirsiniz arkadaşlar. Hiç fark etmiyor. Hepimizin ismini yazın isterseniz. Efe var mı? Efe. Arkadaşımın ne diyeyim şimdi? Yeni kişiler eklenmiş. Gidiyoruz. Burası en sevmediğim yer arkadaşlar. Siz seviyor musunuz bilmiyorum. Bak şimdi gidecek. Geçemedik. Geçeceğiz zannediyorsunuz ama bir de arkaya düşmek çok kötü. Bir de taşlar var. Arkaya gidince taşa çarpıyoruz. Hiç kimse kabul etmeyeceğim. Bir tek Kerem'i kabul edeceğim. Doğru. Kerem istek attı az önce. Lan kapan. Makine kapan. Lan makine kapan. Kapan hemen. Ay. Kerem'i kabul ettim. Bye bye. Ölecek miyiz? Kırılıyor gemi. Bitti. Bunlar burada mı kalacağız? Ha, çıkıyoruz. Yukarı doğru gidiyoruz. O da sonra kapanıyor. Dur kendimi öldüreyim ben de. Hepsiyle birlikte oynayabilirim.
Arkadaşlar konuşmuyordum. 2 saatten beri konuşmuyordum. Herkes istek atıyor. Bra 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 bra. Ay, bir tane aldım yanlışlıkla. Ne kadar alabiliyorsam gidip alacağım. 3 tane oldu. Annem bu ne? 5 tane vardı. Pokemon oynayalım. Arkadaşlar Pokemon oyununa gireceğiz. Arkadaşlar Pokemon oyununa gireceğiz.
Pokemon. Hoş. Gelmedi işte. Gitme gitme. Bin bin bin. Ne iş bu? İstek mavi. Hemen böyle. Basmayın. Ben Türkçe diyeceğim. Bana gold ver. Melek kanadı.
Gold. Gold isterim abi. Sana diyorum. Hemen çekme. Ya bak kim yapıyor? Gold. Gold. At.
Açtım. Düşüyor. Tamam geçtik. Yok. Buraya kadar gel. Öldü. Dedim. Kendimi attım aşağı. Onda Kerem'in küçük kaldı. Sen kalamazsın Kerem'in. Başka gel. Başka.
Başka gemi. Başka. AFK. AFK. Başka gemi. Başka gemi. AFK kaldı. AFK gemi. Arkadaşlar, sizi unuttum. Bir adamın yanına geldim diye. Neyse. Video hala devam ediyor. Video bitiyor. Videoyu kapatacağız. Ve arkadaşlar, bye bye.